Bugün sizlerle Kapalı Çarşı'da bulunan Zincirli Han'ı ziyaret edeceğiz. İyi seyirler. İstanbul, binlerce yıllık ticaretin ve kültürün kesişim noktası. Bu kadim şehrin kalbi ise, labirent misali sokakları ve hareketli atmosferiyle ünlü Kapalı Çarşı'da atmaktadır. Yılda milyonlarca ziyaretçiyi ağırlayan bu tarihi pazar, çoğu zaman kendi ihtişamının gölgesinde kalan özel yapıları barındırır. Gezginlerin genellikle hızla yanından geçtiği, ana ticaret damarlarına odaklandığı bu büyük çarşıda, yorgun ruhlara dinginlik sunan, zamana direnen bir yapı vardır. Zincirlihan. Zincirlihan, kapalı çarşının karmaşık dokusu içinde bilinçli olarak aranmadığı takdirde kolayca gözden kaçar. Ana güzergahların cazibesi, ziyaretçilerin dikkatini dağıtırken, bu han, dış dünyanın gürültüsünü süzerek kendi iç dinginliğini korumayı başarmıştır. Zincirli Han'ın inşası, Osmanlı mimarisinin zarif dönemine, bin yedi yüz sekiz yılına tarihlenir. Dönemin ileri gelenlerinden Nasuh Paşa Külliyesi'nin bir parçası olarak inşa edilen bu yapı, klasik han mimarisinin tüm özelliklerini taşır. İki katlı, kare planlı yapı, ortasında geniş bir avluya sahiptir. Bu avlu, hanın en belirgin ve en çarpıcı özelliğidir. Merkezinde yükselen, asırlık ulu bir çınar ağacı, yapının yüzlerce yıllık tanığıdır. Ağacın gölgesi, kiremit rengi sıvalı duvarlara ve koyu yeşil ahşap panjurlara düşerken, mekana eşsiz bir otantiklik katmaktadır. Bu atmosfer, hanın sadece bir ticaret yeri değil, aynı zamanda tarihi bir yaşam alanı olduğunu vurgular. Tarihsel işlevini günümüzde de büyük ölçüde sürdüren Zincirlihan, özellikle İstanbul'un kuyumculuk zanaatının merkezlerinden biri olarak bilinir. Hanın üst katları, ana caddelerin gösterişinden uzak durmayı tercih eden, geleneksel yöntemlerle çalışan usta zanaatkarların atölyelerine ev sahipliği yapar.